yüz yirmi farktan fazlasını bekliyordum ben.
Cumhuriyet Halk Partisi Edirne İl Başkanı Fevzi Pekcanlı, Polis Haftası nedeniyle yaptığı yazılı açıklama ile Emniyet Teşkilatı'nın yüz yetmiş beşinci yıl dönümünü kutladı. Pekcanlı yazılı mesajında şunları söyledi. Polis Teşkilatımız yüz yetmiş beş yıldır şan ve şerefiyle güvendiğimiz ve milletimizin huzuru için gece gündüz demeden fedakarca çalışan güçlü bir kurumumuzdur. Demokratik düzen içinde vatandaşların can ve mal güvenliğinin sağlanması ve korunması, suç işlemeye yönelik davranışların önlenmesi, sanıkların yakalanarak adalete teslim edilmesi görevlerini yerine getiren ve on Nisan bin dokuz yüz kırk beş yılında polis adıyla İstanbul'da kurulan Emniyet Teşkilatımız o günden beri faaliyet göstermektedir. Emniyet Teşkilatı kurulduğu günden bu yana temel hak ve hürriyetleri, demokrasiyi, Cumhuriyet'in temel ilkelerini, laikliği, hukukun üstünlüğü ve Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını savunan bir kurumdur. Milletimizin huzur ve güvenliği uğruna fedakarca çalışan tüm emniyet mensuplarının polis haftasını kutluyor, görevi başında şehit olan emniyet mensuplarını rahmet ve şükranla anıyorum.